Bu frekans yasası artık günümüzde kadim bir öğreti tabii. Bin yıllardır tüm dinlerin içinde ahlak yasası çerçevesinde bize verilen bir şey ama son dönemde bu artık frekans karşılığı ispat olundu. İnsanın düşüncelerinin bir frekans karşılığı olduğu ortaya çıktı. Bu ölçümlenebildi. Ölçümlendiğinde de sevgi dolu bir insan gerçekten sevgi doluysa orada doğru rakam çıktı. Ben seni seviyorum demenin yeterli olmadığını görmeye başladık. Çünkü ben seni seviyorum personası ya da maskesi geri planda aslında zihinde ben seni sevmiyorum şeklinde olabilir. Ya da benim seninle menfaat ilişkim var şeklinde olabilir. Ya da ben hızlıca bu durumdan, ortamdan uzaklaşayım, konu büyümesin, kavga dövüş çıkmasın, ben seni seviyorum deyip bu mahalden uzaklaşayım şeklinde dönüşebilir. Ne oldu? Düşüncelerimizden sorumluyuz. Bir salınım yasası var. Düşüncelerin ve konuşmalarımızın hepsinin farklı frekansları var. Bunlar evrene yayın yapıyor. Evrene yayın yaptığında benzer benzeri buluyor dedim ya hani oturumun başında. Sevenler de sevenleri buluyor. Mantıklılar da mantıklıları buluyor. Cesurlar da cesur, şimdi silahlılar da silahlıları bulacak haliyle, değil mi? Öfkeliler de öfkelileri bulacak. Düşmanca olan intikamcılar da bir araya gelecek. Konu bu kadar basit.
Peki Murat İrfan Hocam, şimdi biri izliyor diyelim.
Suçlu hissediyorsa
Berbat bir hayatı var ve şu an fark etti. Ya evet, ben yanlış frekanstayım. Ne yapacak? Ne yapmalı insan?
Güzel. O şöyle yapacak. Önce bir tatile çıkacak. <laughs> Yani mekanı değiştirecek.
Para var orada. Ha, mekanı değişti.
Yok. Tatil parayla ilgili değil ki. Zihindedir. Mesela ben hayatım boyunca hiç tatile çıkmadım ama hayatımın kendisi tatil. Murat İrfan nasıl yaşıyorsun? Ya, böyle gerçekten sevdiğim şeyleri yapıyorum ve bunun da bedelini ödüyorum. Bedelini illa parayla ödemek zorunda değilsiniz ki. Zamanınızla ödersiniz, işte kariyerinizden ödün verirsiniz. Çok harika bir teklif gelmiştir ama o teklifi değerlendirmezsiniz. Hatta çok eleştirilirim yani. Murat İrfan bak çok güzel bir iş var. Niye gidiyorsun? Bu işi yap. Ya o iş bana gelecekse ben döndükten sonra da gelir falan gibi. Böyle biraz şey yapmak lazım. Tevekkül içinde olmak lazım. Şöyle diyelim o zaman. Basit bir örnek vereyim. En alt seviyede bir karamsarlık içindeysek. Şöyle, hepimizin aslında bir takım travmaları var. Travmaların en önemlilerinden biri, en azından benim fark ettiğim hor görülmek. Bu yüzünüzdeki sivilceyle başlar. Sizi hor görmeseler de siz karşıdaki kişinin, hatta karşı cinsin sizin sivilcenize baktığını düşünürsünüz. Bu aslında zihnimizin kendini hor görmesi durumudur. Bu hor görme hali sivilceyle başlar, sonra saçınızla, sakalınızla, makyajınızla, kıyafetinizle devam eder. Geri planda bunu yüceltebilirsiniz farkında olmadan. Bu özgüven eksikliği de yaratır.
Ama çok ilginç, hor görülen özgüven eksikliği içinde olan profil özgüveni yüksek görünür. Burada şunu demek istiyorum. Görünenin arkasında tam zıttı bir durum vardır. Kendisi hor görülmüş ve buna karşılık da bir utanç geliştirmiş bir profil aslında zavallılık frekansı yayar. Hor görülmüş, bunu kanıksamış, o kendi içinde bir utanç haline dönüşmüş. Yani herkes bana bakıyor, bakmasa dahi bakıyor. Bunu kamufle edebilmek için dikkat edin, giyimimiz, kuşam, yani personamıza dikkat ederiz. Saçımızı tararız, gözlüğümüzü, kalemimizi, hatta marka haline dönüştürürüz. Saatimizin markası, çorabımızın markası. Bakın, görünmeyen bir şeyden bahsediyorum. Çorabımızı kim görecek ama o öyle bir psikolojik rahatlık yaratır ki o utanç duygusunu bastırır. Onun için konunun nesne üzerinden yürümesi, kişilerin nesne üzerinden kendi variyetini göstermesinin küçük bir travmasıdır bu. Çok havalıdır, harikuladedir ama geride zavallı bir insan vardır. Ağlıyordur, bağırıyordur. Onu görebilirsiniz. Ve aslında bir süre sonra bu zavallılık kendini de aşağılamaya götürür. Ama bunun görünen kısmı çok ilginç. Güçlü bir profildir, dominanttır, yönetmeye çalışır, bilgilidir. Bakın, bilgili de olabilir. Gerçekten muazzam her şeyi biliyor olabilir. Durum analizi çok güzeldir, durum tespiti çok güzeldir. Hızlı kararlar alabilir. Sosyal olarak yükselebilir ama geri plandaki o zavallılıktan, o aşağılık duygusundan kurtulmak için tam tersi hareket yapar. Ne yapar? Dominant olur. Daha özgüveni varmış gibi gözükür. Halbuki özgüven gösterilmeyen şeydir. Biz hep bunda yanılıyoruz. Oğlum biraz ortaya çık bak, ağırlığını koy. Bak kızım şey yap yani, kendini göster. Kendini gösterme hali toplumu yozlaştıran unsurlardan biri. Geride, eskiden şöyle bir durum var. Geride dur, bir adım geride dur. Sakin. Bırak. Sana fırsat gelecek. Sana soracaklar. Şimdi öyle değil ki. Şimdi öyle bir hengame içinde, bir yarış içerisinde. Ya kendini göstermezsen bak senin işini elinden alırlar. Bak sıranın önüne geçmezsen saatlerce beklersin bak. Uyanık ol, akıllı ol. Uyanık olmak saygısızlıkla eşdeğer olmaya başladı. Ne oldu? Dünyanın tamamında bu var. Sadece bir frekanstan bahsettim bakın. İnsanın sivilcesi üzerinden gelen çok basit anlamda. Sivilcesi üzerinden gelen ve tamir edemediği bir travma. Bir de anne baba var. Sürekli eleştirdiğini düşünün. Dominant bir anne var mesela. O da hor görülmüş. O da o bilgiyle gelmiş. Çocuğu ona da aynı kodu veriyor. Diyor ki yani işte ya, ders çalış diyor mesela.
Niye dersleri kötü diyor. Şimdi dersleri kötü dedikçe o hor görülüyor. O utanıyor. O utanma halini ne yapıyor? Tam tersi bir efektle ortaya koyuyor. Agresifleşiyor. Kendini göstermeye çalışıyor. Kendini gösterebileceği argümanlar yoksa, yani hobisi yoksa, birileri değer vermiyorsa, kızım oğlum sen ne yapıyorsun demiyorsa öyle büyüyor. Son 20-30 yıldır, 50 yıldır öyle diyelim. Ciddi anlamda kan kaybediyor sosyal yapı. Sadece bizim ülkemiz için değil, dünyada böyle bir düşüş var. Umutsuzluk var, mutsuzluk var. Bilim tatmin etmiyor, din tatmin etmiyor. Böyle bir arayış var. Evet böyle yani sabaha kadar konuşabilirim. Bu sadece
Ne yapacak? Diyelim burada kayboldu biri. Ne yapacak Murat İrfan Hocam?
ahlak.
Ha.
Ahlaki yasalar çok önemli. Bakın iyi bir yere geldiniz. Ne yapacak? Teoloji diye bir şey var. Yani dini kuralların size, eğer bir dine tabi değilseniz, bir şeye inanmıyorsanız da evrensel etik kurallar diye bir kural var. Yani bunlara şey diyoruz, erdemler diyoruz. 3 tane, 5 tane, 10 tane.
Hı.
Bu erdemleri öğrenmek. Bu erdemlere sahipsek ya da ahlaki kurallara sahipsek, herhangi bir dinin ahlaki kurallarına sahip olmak bizi kendimizle barıştırır. Hep diyoruz ya ahlaklı ol. Bunun bize ne faydası var? İşte bize düşünce biçimiyle faydası var. Ahlaklı olmak son dönemde çok iyi bir şey değil. Ahlaklı olmak kırmızı ışıkta geçmemektir mesela, değil mi?
Hı.
Ama yol boş, herkes geçiyor. Senin şimdi toplumun dışına itilmen durumu var. Çok basit, yine hayatımızdan bir örnek veriyorum. Yol boş, kırmızı ışık yanıyor ve herkes geçiyor, sen dursun. Şöyle bir his.
Enayi diyorlar adam.
Ha, işte bu.
Ahlaklı demiyorlar.
Mesele bu. Ne oldu? Ahlakı da değiştirmeye başladık. Bu her yerde, hayatımızın her yerinde var. Ama direnç göstermeliyiz. Yani ahlaklı olmak sosyal bir davranış değil. Bize ahlaklı olmak sanki çevremize saygılı olmak, büyüklerimizin elini öpmek, küçüklerimizin gözünden öpmek gibi anlatıldı. Hayır, ahlaklı olmak bizim için, bir başkası için değil. Burada çok büyük bir çukura düşüyoruz. Ahlak bize, bizimle ilgili. Sosyalimizle ilgili değil, arkadaşımızla ilgili değil, çevremizle ilgili. Biz ahlaklı olmakta direneceğiz. Hep şunu duyuyorum mesela, çok sık duyuyorum. Ya gene dolandırıldım ben. Kendini şöyle hissediyor, enayi hissediyor. Sen eğer gene dolandırıldıysan dolandırılmaya devam et.
O noktada şöyle bir tavır geliştiriyor. Ben değişmeliyim. O beni dolandırdıysa ben de onu dolandırmalıyım. Bir süre sonra ne yapıyor? O bilince, o koda, o arzuya doğru yönleniyor ve sürekli o insanları çağırıyor. Ben gene zarar ettim. Beni yine kazıkladılar. Ben yine hep bu insanlar bana denk geliyor. Hep bu renk bana denk geliyor. Hep, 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 hep hali aslında bizim onu çağırmamızla ilgili. Bizim ondan uzaklaşabilmemiz için o mantıktan, o koddan, bu insanlar hep benzer insanlar, hayatıma giren insanlar hep aynı insanlar ve hep aynı hatayı yapıyorum fikrine düştüğünüzde aslında şunu kendinize söylüyorsunuz. Hatayı yapmıyorsunuz. Ya değişeceksiniz ya da direneceksiniz. Onun hata olmadığını, yani yapınızın doğru bir davranış biçimi olduğunu düşünüyorsanız direnç göstereceksiniz. Ben yine bir örnekle bitireyim bu bahsi. Çok iyi bir örnekti ve korkunç endişelendim ve ürktüm. Malum medyada konu olmuştu. Bir köpeciğin ayaklarını kesmişlerdi. Hatırlıyor musunuz? 4 ayağını kesmişlerdi ve o videoların altında yorumları okudum. Konu çok hazin. Onun ayağını kesen akli dengesi yerinde midir değil midir? Orası da çok hazin ama daha büyük bir sorunla karşılaştık. O videonun altına yazan binlerce insan şunu yazıyordu. Çok samimi söylüyorum. O adamı elime geçirirsem onun da bacaklarını ben keseceğim. Bakın empatiye bakın. Cezalandırıyor. Senin ondan ne farkın kaldı? Ne farkın kaldı? Hiçbir farkın. İnsanlar bunun farkında değiller. Ne söylediklerini bilmiyorlar. Yani medyanın da çok ciddi sorumluluğu var. Onu demek istiyorum. Her yayının da sorumluluğu var. Geçen annemi ziyarete gittim. Ben uzun yıllardır televizyon seyretmiyorum. Birkaç bir şeye denk geldim ekranda. Aman Allah'ım yani. Hani RTÜK falan diyoruz ya, kontrol mekanizması olsun falan diyoruz ya. Kontrol mekanizması çözmez. Bir şeyi kontrol ediyor olmak daha çok kışkırtır aslında. Biri size bir şey yapma dediğinde Allah Allah ne var acaba burada deyip daha çok merak uyandırır. Yani televizyonların hali korkunç. Anneme üzüldüm şimdi. Anneme de el sallayayım izliyorsa. <laughs> Anacığım kapat televizyonu.
<laughs> Selam olsun. <laughs> Yani o kadar önemli şeylerden bahsediyorsunuz ki bir de o kadar içine düştüğümüz tuzak ki bunlar.
Estağfurullah. Maalesef öyle.
Herkes lütfen yazsın. Hani şey özellikle çok bir çocuğa, bir hayvana, ne bileyim bir masuma bir şiddet uygulandığında insanın içinde o şiddet duyguları kabarıyor. Ama orada bile tuzağa düşüyor aslında.
Kabarıyor, bravo. Mesele o zaten. Orada temkinli olmak, sakin olmak, durum karşısındaki yorumumuzu gözden geçirmek lazım. Gerçekten değişik bir canlıyız.
Ben bu kısımdan şunu çıkardım.
Hı hı.
Murat İrfan Hocam, ne yaparsan yap kendine yapıyorsun. O yüzden kendini de yargılama, iyi ya da kötü kendini bile etiketleme.
Kuşkusuz. Tam da böyle.
Frekans.
Yani bizim dışımızda bir evren yok. Yani illüzyon dünyası içindeyiz diyoruz ya, sürekli bunu söylüyoruz. Bununla ilgili de çok net bir fikrimiz de yok. İllüzyonun ne olduğu ile de ilgili bir fikrimiz yok. Ama bizim dışımızda bir evren yok. Birbirimizi var ediyoruz. Yani şu an burada bizi dinleyen, izleyen siz ve ben ilişkisi aslında burada bir aura oluşturdu, bir küre oluşturdu. Bunun dışında dünya devam ediyor. Bir sürü insan bir sürü şey konuşuyor. Hatta bu saatlerde biliyorsunuz bir sürü Instagram yayını var. Oralarda da başka bilinçler, başka konuşmalar, başka... Ama biz tercihimizi burada yaptık. Yani binlerce insan tercihini burada yaptıysa mesaj şu: biz inşa ediyoruz hayatımızı. Tercihlerimizle inşa ediyoruz. Ha, arada biri çıkıp başka yere gidip bakabilir, o arada da çok önemli bir şeyi kaçırmış olabilir. Ya da çok önemsiz bir şeyi de kaçırmış olabilir. Mesele kaçırıyor, kaçırmıyorla ilgili değil. Zamanı gelmemiştir o bilginin. Bu kavram üzerinde durursak çok daha keyifli olur. Yani ben bunu duymadım ya da şöyle bir şey vardır. Bakın kutsal kitapların çok önemli bir özelliği vardır. Her fırsatta söylüyorum, yine yeri zamanı geldi söyleyeyim. IQ'su 70 ile 140 arasındaki herkese hitap eder. Bu şu anlama gelir. Siz geliştikçe, dünya görüşünüz değiştikçe kitabın size söyledikleri değişir. Siz değişirsiniz. Kitap değişmez. Kutsal değişmez. Sizin değişiminize bağlı olarak anlamlar değişir. Anlamlar güçlenir. Niye? Siz çünkü bir yapboza başlamışsınızdır. Başlamazsanız size evrenin sırrını versek burada, ölümden sonra da bakın buraya gidecek desek, bu size bir şey ifade etmez. Sizin efor sarf etmeniz lazım. Yani sembolizm denilen çok önemli bir dil vardır. Sembol tektir. Üzerindeki bilgi milyonlarca kitabın bilgisine sahiptir. Niye? Sembol hiç değişmez. Siz değiştikçe sembol size konuşur. Anlamı değişir. Sembol dili o bakımdan çok değerlidir. Sembol dili bazen halıyla karşımıza çıkar. Bazen kumaşla, bazen bir şiirle, bazen bir ezgiyle, bazen mimari yapılarla ya da anlamsız idollerle, totemlerle, ne olduğunu bilmeyiz. Genelde bir yerlere kazılmış hierogliflerle. Ben bu alanı seviyorum. İnsanın kendini keşfetmesi, öyle diyelim, kendini keşfetmesi, öyle mağaraya girip ben burada bana gelecek olan sesi bekleyeyim gibi bir kavrama sempatiyle bakmıyorum. İnsan sosyal bir varlık. Etrafındaki her argümanı, nesneyi, özneyi hayatının içine alırsa ve bu benim için var oldu derse, bu bana bir şey anlatmaya çalışıyor derse daha anlamlı. Nacizane ben öyle bakıyorum hayata. Herkes benim gibi bakmak zorunda değil. Ama şu bir gerçek, kadim öğretiler bin yıllardır insanın sosyal bir varlık olduğunu söylüyor. Hep şu benzetmeyi yapıyorum. Kolaysa gel Kadıköy'de Nirvana'ya çık. Dağın başında Nirvana'ya çıkmak kolay. <laughs> Mühim olan kalabalıkta kendimizi bulabilmek.
Birazcık soracağım ama buradan buraya geleceğim biraz sonra ama önce şeyi sormak istiyorum.
Olur olur, sorun lütfen.
Kişinin, siz diyorsunuz ki kişinin nesneye nüfuz edebilmesi için bir takım enerji bedenlerine ihtiyacı vardır. O enerji katmanları içinde de bazı döngülerden bahsediyorsunuz. Hani insandan, insanın sırlarından bahsediyoruz ya, bunu biraz açar mısınız rica etsem?
Evet. Şöyle, insanın kendisi aslında frekanstır. Biz titreşimlerle, yani titreşen moleküler düzeydeki, yani mikro evrende öyle diyelim, gözle görülmeyen evrendeki küçük titreşimlerle tezahür ederiz. Titreşmeyen bir şey görünmez. Durağandır. Çünkü gözün algılama kodu hareket üzerinedir. Hareketsiz bir şey varlığını göstermez. Varlık konusunda bir manipülasyonda bulunmaz. Sizi uyarmaz. Uyarmak nasıl bir şeydir? İnsan, bununla ilgili de çok ekol var tabii. Yani kadim felsefeler çerçevesinde, antik felsefeler çerçevesinde baktığımızda kimisi şunu savunmuştur. Yani kendi karanlığımızda olalım, kendi sesimizi duyalım diyen görüşler de vardır. Dışarıya dönük olalım, hayatımıza giren argümanlar, nesneler, parametreler bizi geliştirir şeklinde de bir teori vardır, felsefe vardır. İkisine de temkinli yanaşmak ya da yaklaşmak lazım. Ben nacizane eğer bir sosyal varlıksak ve burası bir sınavsa ve bu sınav nesne üzerinden oluyorsa, yani 180 bin alemden bahsediliyorsa ve ben bu alemde dünyaya geldiysem demek ki bu dünyanın argümanlarıyla gelişmeliyim. Basit bir mantıkla böyle bakıyorum. Buranın argümanları da çok titreşimsel olarak yüksek. Yani katı, katı bir dünyadayız. Katı dünyada kendi iç süptil, ince, tül neyse o, ona ulaşabilmek için de çaba sarf etmeliyiz. Bunun günümüzdeki karşılığı frekans. Frekansı yükselttiğimizde, yani şöyle diyelim, bu örneği sık veriyorum, sevimli bir örnek. Titreşimi yüksekse katılaşır. Yani iki kitap arasında pimpon topu örneği veriyorum zaman zaman. İki kitabın arasında pimpon topunun yavaş yavaş hareket ettiğini düşünün, otomatik.
Araya parmağınızı sokabilirsiniz. İşte onun salınımına bağlı görme mesafeniz, algılama mesafeniz içinde boşlukları görebilir. Parmağınız topa değmeden bu hareketi yapabilirsiniz. Ama topu hızlanmaya başladığında işte 5 kere yaptığınızda 3 keresinde topa değer parmağınız. Daha da hızlanmaya başladığında artık 5 kere parmağınızı o boşlukları yakalamaya çalışsanız dahi her seferinde topa değer. O titreşim yükseldiğinde, yani salınımı yükseldiğinde pimpon topu kalem gibi durur, sütun gibi durur. Halbuki bir top ama salınımı yüksek olduğu için katı gözükür. Sütun gibi, kalem gibi gözükür. Yani kalem bu ise aslında belki de bir noktadır bu. Çok hızlı salındığı için böyle kalem efekti veriyor. İnsan da aslında salınımına, nesnel salınımına bağlı olarak nesnel, katı gözüküyor. Bu frekansı düşürdüğümüzde, yani nesne frekansımızı düşürdüğümüzde incelebiliriz. Bununla ilgili de şöylesi yasalar var. İnsan ruhu cevherden kopan, aslından kopan, özünden kopan ve dünyaya eğitim için gelen o ince malzeme nesneye nüfuz edebilmesi için mutlaka katmansal enerji bariyerlerine ihtiyacı var der. Öğretilerin tamamı buna benzer şeyler söylüyor. Bu enerji bariyerleri o süptil ince şeyi kalın ve katı şeyin içine girebilmesi, nüfuz edebilmesi için yardımcı etkenlerdir. Yine buna da şöyle bir örnek vereyim. Kumaşın üzerine su döktünüz. Kumaş suyu emer. Buzdolabına koyduğunuz bir anda katılaşır. Bunun gibi bir şey. Sizin koşullarınız değiştiğinde o görünmeyen su nesne katı hale gelir. İnsan da bu dünyada su gibidir. Hatta birçok felsefe insanın deryadan, denizden ya da süt denizinden bir damla olduğunu anlatmaya çalışır. Yani batın düşünce sanki böyle bir derya, deniz varmış. İşte Jung buna kolektif bilinç üstü diyor, bilinç altı diyor. İşte tasavvuf buna derya diyor. İşte Türk mitolojisi süt denizi diyor. Buradan bir damla sanki bir nesnenin üzerine damlatılmış ve onun içine girmiş gibi bir efekt var. Bu nesnenin içerisine nüfuz edebilmesi, burada yaşayabilmesi, o ince şeyin burada ayakta durabilmesi için bir takım enerji katmanlarından bahsedilir. İşte 10 diyen, 7 diyen genel anlamda evrensel bir ortak yargıya varılmış 7 enerji bedeninden. Yani sanki insan soğanmış gibi de katman katman derinleşiyormuş gibi bir hali var. İnsan bedeninin frekansı ritüelle, tüm teolojik öğretilerde ritüelik yaşam denilen bir durum vardır. İbadetin nesneyle yapılması. Hatta bununla ilgili işte şu söylenir, hiç ilahi bir vecd hali içinde değilsen dahi bunu ritüelik olarak yap, bedenin bununla huzur bulur. Ya spor gibi yap diyenler de vardır hatta. Çünkü sanki bedenimizin bu ritüel içerisinde daha incelebileceği, ki ben öyle düşünüyorum, inceldiğinde de daha doğru bir elektrik akışına sahip olabileceği, evreni daha iyi anlayabileceği, doğasını daha iyi anlayabileceği, o yabancı olduğu doğaya daha iyi uyumlanabileceği gibi bir alt metin geçer. Her ne kadar biz bunları çok dillendirmesek de bize kural olarak da, yani dini kurallar olarak da gelse özü itibariyle bizim gelişimimiz içindir. Burada bir başka ters yasa daha var. Bedenin frekansını düşürmek gerekirken zihnin de frekansının yükselmesi gerektiğinden bahseder öğretiler. Bu zaman içerisinde biraz birbiri içine girmiş ve algılanamamış durumda. Sanki zihin frekansı ile beden frekansı aynıymış. Zihin frekansı yükselirken beden frekansının da yükseldiği gibi bir söylem var. Bu söylemler zaman içerisinde ipin ucu kaçmış, öyle diyelim. Kontrol kaçmış ya da öğretiler yön değiştirmiş, karmaşa oluşmuş. Son yıllarda bu ikisi arasında, yani gönül, bakın gönül ve zihin bağı denilen bir kavramdan bahsedilir. Gönlün ya da tahtın ya da neyse o kalple anlatılan, sevgi ve aşkla eşdeğer bulunan beden kalple sembolize edilmiştir. Zihin, benlik, özbenlik, üçüncü göz gibi kavramlar da sanki kafamızda cereyan ediyormuş gibidir. Bunların birbiri içerisine girmesi ya da dengeye gelmesi. Bakın hep dengeden bahsederiz. İnsan dengeli olmalıdır. Neyin dengesiniz? Dengesiz miyim ki ben? Evet, aslında insan dengesizdir. Zihni yüksek frekansta olabilir ama spor yapmıyordur. Hantaldır. İbadetlerini nesnel yapmıyordur. Ne oldu? Hani sağlam kafa sağlam vücutta bulunur hikayesinin özü bu. Hem ritüelik, yani hem nesnedeki argümanları kullanmak zorundayız, hem de ruhsaldaki. Bu bir denge. Ama bir sürü teoloji var. Sadece zihnin frekansına odaklanan felsefeler var. Sadece beden frekansına odaklanan felsefeler var. Bunları en azından karşılaştırmak lazım. Ben bu ikisinin devinmesi üzerinde daha sağlıklı, daha hızlı gelişebileceğini düşünüyorum insanın.
Ben de bunu inanın ilk defa duydum. Yani bedenle zihnin frekanslarının tam zıttı olması gerektiğinin aslında denge olduğunu
Evet. Çok farklı. Evet. Evet. Yani bedenin frekansı düşerken zihnin frekansının yükselmesi gerekiyor.
muazzam
Birbirinden kopması gerekiyor aslında birbiriyle buluşabilmesi için.
yükselmesi.
Biz bunları sanki aynı şeylermiş gibi düşünüyoruz. Hayır, kadim öğretiler söylüyor. Yani insan bedeni saray diyor. Gönlün taht diyor ve bunları hep altınla sembolize etmiştir. Altından bir saraydayız, değerli bir varlığız anlamına geliyor. Taht diyor, makam kalbindir diyor. Kalbine de sen oturursun diyor. Zihnin.
Hep üçünü de, yani o üçlü birliği de çok güzel anlatmıştır. Bu üç kavramın birleşebilmesi için tahtına, yani sarayına iyi bakacaksın. Tahtını iyi kollayacaksın. Zihnin de o tahta layık olacak. Aksi takdirde sen sarayın dışında kalırsın. Taht başıboş kalır. Ve işte senin zihnin de başka alemlerde olur gibi böyle kadimdeki izleri böylesi bir metaforla anlatmaya çalışıyorum işte.
Peki bu 7 enerji katmanı olarak geçen şey hani bizim şimdi 7 çakra olarak bildiğimiz şeyler falan mı acaba?
Evet, popüler adı o. Popüler adı o. Yedi çakra. Sanki bunların yeri belliymiş, bölgeleri belliymiş gibi böylesi bir haritalandırma var. Ama çalışma mantığını şöyle anlatayım size.
İnsanlığın kadim sırlarını konuşacağız.
İnsanın kendisi aslında frekanstır. Biz titreşimlerle tezahür ederiz. Titreşmeyen bir şey,
Ben yanlış frekanstayım. Ne yapacak? Ne yapmalı insan?
hayatı okumak lazım dedik. İşaretleri de okumak lazım. Niye bize bu illet geldi? Birileri bize böyle bir kötülük yapacak. Birileri metafizik anlamda bizimle savaşıyor. Birilerinin amacı bu. Bu amaca ulaştıklarında bir şey olacak diyorsa arkasında şunu görmelisiniz. Demiş ki artık sistem senin olgunluğun, değerin oldu. Sana artık bir dış güce ihtiyaç yok. Algı seviyen yeterli insan olmak için, insanı kamil olmak için. Bu bir fırsat. Çok güzel bir dönemde yaşıyoruz bunu. Bunu niye değerlendiremiyoruz? Artık son din devri bitti diyor. İnanç devri başladı diyor. Sen varlığını tamamlayacaksın ki kendini gösterme, kendini ifşa etme, kendini ortaya koyma güdünü tatmin edeceksin ki yok olasın. Yok olduğunda bütünün bir parçası olursun.
Siz 40 gün sırrından bahsediyorsunuz. Doğumdan sonraki ve ölümden sonraki 40 günden. O nedir?